Şahane anlatabileceğim bir şey demiştim.
Çerez.
Çerez değil de resim alsam.
İncir yiyebilirsin.
Tamam, hesap ederim. İsraf eder. Zahmet olmaz. Herhalde yaşlanıyorum. Gül mü bu? Bunlar ne kadar?
Böyle poşet var dışarıda yaptık
Ne kadar?
Abi 40 lira alacağız ama.
Siz mi alacaksınız? Kasa nerede? Ay, bu kaçtı?
150.
Bu da mı Dubai çikolatası?
Evet.
Ha?
Evet.
Ne kadar?
50. 50.
Ha, anladım. Ben size 10 lira mı almayı siz bana verdiniz. Bundan iki tane alayım ben ama kartı çektireyim.
Benim gözüm kalmadı.
Yok, ben yaşlandım. Elim kemikler şey oluyor ya. Zedeleniyor ya ondan sonra.
Allah şifa versin.
Sağ olun inşallah. Teşekkür ederim.
Doğal kurutulmuş natürel elma kurusu. Karaca erik, çekirdeksiz karaca erik, çekirdekli üzüm,
Bir tane eksik var ama ondan.
çekirdeksiz kan üzümü.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Onlar yok. 150 lira.
Şu da çok özel ama çok özel kış çayımız. Çok özel. Neden çok özel? Size söyleyeyim şimdi neden çok özel olduğunu. Çünkü içinde kışa dair, öksürüğe dair, astıma dair, bronşite dair, KOAH hastalığına dair, solunum yoluyla ilgili her şeye dair kış çayı. Kendimiz hazırladık bunu. <clears throat> Bittikçe kendimiz hazırlıyoruz. Çuvalı bu şekilde. İçinde yok yok. Elma kurusundan, portakal kurusundan, limon kurusundan, tarçını, zencefili, zerdeçalı, havlucanı, papatyası, hatmi çiçeği, ebegümeci ve sayamadığım birçok <clears throat> bitki bunda mevcut. Bu şekilde atom çayı da içinde var. Bu şekilde bir çayımız. Sen neye baktın abi?
Zerdeçal taze çekilmiş varsa.
Ee, Müşteriyle ilgilenir misin?
Zerdeçal var mı?
Şu şekilde sebze kurusu.
Yani hemen çekilmiş değil ya ama anladın mı?
Anladım. Razı olsun yeter.
Sebze kurusu çorbalara, yemeklere yakışan, içinde kış meyveleri, yaz meyveleri, zamanında kurutulmuş sebzecik taneleri, içinde ıspanağı, marulu, maydanozu, domatesi, her şey mevcut. Kızılcık kurumuz, şu kuşburnu çok özel. Çok özel bir kuşburnu bu. İri taneli. Kırmızı kurutulmuş, rengi solmamış. Özel bir kuşburnu. <clears throat> Taze zencefil <clears throat> biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Alırken dikkat etmeniz gereken şey şu kısımlarında ve şu kısımlarında kahverengilik olmayacak, yumuşaklık olmayacak. Seçerken bunlara dikkat ediyorsunuz. Kesinlikle rengi solmuş ve uç kısımları kahverengi olan ürünleri almayı tercih etmeyin.
30, 20 daha 50 lira. Kasaya verebilirsin.
Kuşburnu alırken de şu çiçek kısmını açmış olan, tomurcuk olmayan ıhlamurlar almayı tercih edin. <clears throat> Zencefil kurusu bizim kış çayında bolca var. Bol koyuyoruz zencefilin kurusunu. Zencefilin kurusu kırık beyaz rengi olması gerekiyor. Her zaman buna dikkat edin. Tarçın özel bir konu. Tarçın şöyle özel. Çin tarçını olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bununla ilgili
Biliyorum.
apayrı bir uzun video çekmemiz lazım. Çünkü <clears throat> Seylan tarçını var. Bunun farkını şimdi size göstereceğim.
Biliyorum. Ben işte kafa buluyorum. Yoksa inanın bundan haberi yok ki.
Bakın şu elimde tuttuğum Seylan tarçını. İçine bakın.
Tamam.
Şöyle içine bakın. Bu Seylan tarçını.
Yok yani. Zaten göndereceğiz tabii.
Nasıl anlayacaksınız? İşte bu da
Hadi.
Vietnam'dan gelen bir tarçın. İçi ince yaprak gibi olmayan tarçın bu. Gösterdiğim bu Vietnam. Bunun koyuları da sanırım Çin oluyor. Ama tercih etmeniz gereken tarçın şu anki elimde tuttuğum tarçın içinde yaprak yaprak olur. Yani şu. İçine bakın.
Buyurun efendim.
Bu şekilde olur.
Evet var. 15 lira tanesi.
Tarçının içi bu şekilde.
İki tane.
Seylan tarçını bu.
Bir saniye böyle gel abi.
Makine
Buyurun. Yayın açıyor yayın.
Burada da çörek otu yağı sıkıyoruz. Çörek otu yağını taze taze sıkıyoruz. Bir çalıştıralım. Bu şekilde içine çörek otunu döküyoruz. Buradan posası çıkıyor. Şuradan. Buraya da yağı akıyor. Şu şekilde. Çörek otu bu şekilde sıkılıyor. Karabiber makinemiz bu şekilde, karabiberi taze çekiyoruz. Fındık, fıstık, badem bu şekilde %100 atıyoruz, çıkıyor.
Orada seni iki kişi izledi ancak.
Herhalde burada sen bunlar mı?
Haşhaş makinamız bu. Haşhaşı dolduruyoruz. Taze taze haşhaş çekiyoruz. Dükkanımız bu. Bu da Akif Bey depocumuz.
Ne değilse.
Bu personelimiz Doğan Bey.
Evet. Bu da ablam.
Bu da diğer personelimiz aynı zamanda.
Bu ablam dedi mi?
Şu da olmazsa olmazımız Kübra Şef.
Ablam. Gıda mühendisimiz.
Bu Osmanlı baharatının mucidi. Bizim Osmanlı baharatını da göstereyim.
Mekanımızın.
<clears throat> Bittikçe yapıyor. 2 günde bir bitiyor zaten bu.
Ha gene
Gene bitti zaten bu. Osmanlı baharatı. İçinde 20 küsur. <clears throat> 20 küsur baharat ve şifalı bitki mevcut içinde. Kimse içine aspir falan atmaz. Biz otlardan da atıyoruz. Bizim Osmanlı baharatı çok özel bir baharattır. <clears throat> Teşekkürler. Size de merhabalar. Hayırlı akşamlar.
Bir şey yiyorsa bir şey yiyorsa
Yok ya şey
Kışın bitki çaylarının hangisini tercih etmeliyiz?
altını çek.
Öneriniz var mıdır?
Akşama kadar
Tabii ki var. Az önce gösterdim. Bizim kız çayının içerisinde yok yok.
niye oluyor? Bizde sap olan. Hocam
Nar çiçeğini unutmayın. Nar çiçeği önemli. Portakal kurusu.
2,5 yumurta sirke var.
Tarçın. Tarçının Vietnam ya da Seylan tarçın olmasına dikkat edin.
Kesin ağzına aha.
Şunlar, şu elinde tuttukları Melisa. Melisa'ya da atılabilir.
Böyle bir sap
<clears throat> Olmazsa olmazların arasında adaçayı vardır. Hatmi çiçeği muhakkak olması gerekiyor. Ebe gümeci adaçayı ile birlikte etkileşim halinde mükemmel etki veriyor.
Yani
Defne yaprağı olmazsa olmaz kesinlikle.
bayılır. Evde alır boş şişesini buraya gelir.
Yani çok bitki var. Zencefil zaten içinde oluyor. Havlucan zaten içinde oluyor. İçinde olmayan <clears throat> Bir şey atmadık içine. Mersin yaprağı bile var yani içinde. Şeyi söylemeyi unuttum. Şu önemlilerden bir tanesi bu ekinezya. Ekinezya bitkisi solunum yolu rahatsızlıkları için kesinlikle çok önemli bir bitki.
Tamam şuranın sınırı. Bak. Hemen
Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Tam burada.
Şunu söylemeyi unuttum sadece, şunu da söyleyeyim.
Oraya çizecek.
<clears throat> Bunu herkes Isparta gül kurusu diye biliyor.
Yani bırak.
Ama bu gül maalesef İran'dan geliyor.
Evet.
Hepinize sağlıklı günler dilerim. Anzer balını alırken de kapatmadan önce onu da söyleyeyim. Anzer balı satıyoruz. Evet. Yarım kiloluk formlarda şu şekilde. Anzer balı şu şekilde mühürlü oluyor. Kooperatif ürünü. 2000 lira fiyatı var. Aklınızda olsun.